Selamlar babuşlar, <laughs> hepiniz hoş geldiniz. Ark Survival Evolved'da Play As Dino modunda yeni bir bölümle sizlerin karşısındayım. Şevket ve Tolga bana eşlik ediyorlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar bugün toplama kamp gibiyiz. Bir kurtumuz, bir maymunumuz, bir de arımız var. Ağır vasıta bir arı kendisi. Üçümüz hayatta kalmaya çalışacağız. Ve Tolga'nın özel yeteneği bok atabilmesi. <laughs> Oğlum, adam bildiğin götünden elleyip elleyip bok atıyor ya. Zehir hasarı falan vuruyor musun acaba Tolga? Onu merak ettim ben.
Düz hasar vuruyor bir de sersemliyor.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bence Bronto'ya dalmalıyız.
Hadi.
Hadi. Tolga Kurt Bronto'ya gelin. Bronto'ya dalalım. Bu arada babuşlar, seri hoşunuza gidiyorsa ve izlediğiniz videolardan keyif alıyorsanız beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen.
Yoruldum.
Ve hala kanala abone değilseniz sağ alt köşedeki logodan abone olarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Burada ona bok atabilir miyim? Dur bakayım.
Kanka sen bokla suyun oraya çek, suyun orada yavaşlar, öyle kesmeyi deneyelim. Kurt sen de çok atarlı olma. Kuçu kuçu. <laughs> Yemin ediyorum çok atarlı olma bak. Ben bunun else köküne gidip elsesinden sokacağım.
Aha abi bok atıyorum hissetmiyor.
<laughs> Aldırı çekmiyor mu? Kurt 3 mü vurdun? Kaç lan?
Onu.
Oğlum 300 vurdu lan.
Oha! <laughs>
<laughs> Abi arıya 300 vurdu. Arıyı kızdırırsan iğneyi yersin. Hadi bakayım koçum benim. Bak bak bak. Bak nasıl sokuyorum.
Ben öldüm.
Öldün mü? İntikamını alacağım.
Ya götüyle bir vurdum. Götüyle bir vurdum. <laughs>
Tolga intikamını almaya çalışacağım. Anam.
Abo.
Oğlum götüyle vuruyor lan. Aa ben de öldüm. Arkadaşlar.
Şevket sen öldün mü?
Adam sinek kovucu sıkmış galiba.
Ölmedim. Savaşıyor. <laughs>
Ben ayağına vurayım buradan. Bu bana buradan vuramaz. Aa, vuramaz.
Öldü mü?
He öldü öldü. Ölse 500 level birden alacaksın, öldü. Ayaklarının arasına geçmiş, bak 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 nasıl da vuruyor ha, hain kurt.
Aa ezdi.
<laughs> Tolga yine öldü, ezildi çocuk. Kardeşim vız vız vız. Lan ne oluyor? Kanka. Kanka kargalar sıkıştırıyor beni. <laughs> Ya şu kargayı alın başımdan, yardım edin. Oğlum Bronto'ya dalmaya gideceğim, kargalar sıkıştırıyor.
Kaçıyor mu bu?
Kaçıyor kaçıyor bak, kanlanmış her yeri. Ananı yiyeyim.
Aa gene öldüm.
Beyler arı düştü. Arı düştü. Dengemi kaybettim. Kanatlarıma falan vurdu.
Abi bok atıyorum ona. Bok at. 3 vuruyorum abi.
At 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 at.
Aa ezecek. Aa ezdi.
Kardeşim götüne girdim dinozorun.
Öldüm.
Beyler yardım edin. Dinozorun içinde kaldım arkadaşlar. Kuyruğuyla bütünleştim.
<laughs> Öldün.
Abi şunu kesmemiz lazım bak. Bir saniye, arının dalağı şişti.
Hala
Arıyım ama dalağım şişti. Ya biz niye ya oğlum normal arılar gibi niye polen yiyip bal yapmıyorum ben ya?
Aa gene ezdi.
Yalnız var ya, bu bir ölürse bir level alacağız. Akıllara zarar.
Kaçıyor mu? Ne yapıyor?
Vurun. Vurun. Kanıyor her yeri, kaçıyor.
Yoruldum. Ah.
Öldü o, öldü. Arkadaşlar benim yine motor oldu.
Oh.
Ananı yiyeyim.
<laughs> Arkadaşlar.
Abi nasıl vurdu?
Maymun lapası oldum.
<laughs> Dalağım şişti. Kraliçe arının dalağı şişti. Acım aç.
Kaçıyor tut.
Kanka tutun şunu, kaçıyor.
Ya bu tipte bir yere kaçamaz bu arada da. Kuyruk bana vurmasın ama.
Anam. Anam.
On.
Ananı yiyeyim. Oğlum bir de arayayım ya. Abi arıya zulmediyorlar. O bal yapmayacağım. Görürsün lan sen. Hiç teorem okumadın mı?
Aa ben ölüyorum.
Terbiyesiz arı. Kardeşim arılar dünyadan çıkarsa dünya ne kadar zaman içinde yok oluyordu? Birinin üstüne bilimsel konuşun ya.
Abi kuyruğuyla konuşmama izin vermiyor ki. Bir kuyruk atıyor.
<laughs> Götüyle muhatap oluyorum ben de.
Şevket o kuyruk çok sallanıyor.
Arkadaşlar geliyorum. Sineğe yol veri. Tolga.
Şevket koş. Koş. Ha.
Adanın diğer ucundayım. Geliyorum. Kanatlarım. Uçamıyorum. Bir de arada martılar musallat oluyor bana.
Allah.
Şevket.
Aha diğeri de geliyor.
Şevket Bronto ananı satayım.
Aa!
Arkadaşlar biriniz bir K yediniz lan.
64 level.
<laughs> Öldü.
Aha Şevket var ya bok içinde öldü.
60. Abi bu 64 level bu şey ya.
Az kaldı, az az alacağız alacağız. Ben intikamınızı almaya gidiyorum.
Ben nerede doğdum ya? Adana'nın diğer ucunda mıyım? Nere burası?
İntikamınızı almaya geliyorum. Yanlış adamlara bulaştın. Ama biraz bekle kurban olayım. Adanın diğer ucundan buraya gelmem bir saat sürdü.
<laughs> Bu nasıl? Bu nerenin arısı ya?
Ya kanka kraliçe arayayım ya. Yayıla yayıla götü büyütmeye alışmışım. Şimdi başlasın operasyon sokuş. Hadi bakalım.
Şevket.
Arkadaşlar ben sokuyorum ona. Ben sokuyorum. Şevket hasar verecek olan sensin. Yiğidim. Aa kestik lan.
Aha öldü. Oho.
Oğlum Bronto kestik.
E,
Ben level alamadım.
Ben de aramadım.
Bana XP gelmedi. Benim 100 level birden almam lazım.
ben aldım.
Maymun kardeş bir sıkıntı var bu işte.
<laughs>
Kaç level aldın lan?
Bana bak bana.
Kanka.
14 valla 18 çok aldım.
Kanka bu hayvan almış leveli. Bokla şunu ya.
You.
Ulan o kadar ben soktum. Kardeşim benim yerime de bokla. Ha şu iğne var ya, şu iğne sana girsin, şu iğne bak.
<laughs>
Ha. Al al al. Dur bak sana yiyeceğim bir şey çıkartacağım şimdi. Al. Hop.
No Şevket.
Al al bunu ye. Al bunu ye Şevket.
Hadi buna vuralım.
Görünüyor mu bu? Al bunu ye.
Aa, abi abi.
Aa bu ne?
Aa, yanıma diğer arıları da aldım. Herkes öldürme de biz de level alalım lan.
Aa şuna bir tane vurayım.
Sen kurt olabilirsin. Aramızdan biri maymun, diğeri de ayı. Arı. Kardeşim senin yüzünden level alamıyorum. Şevket gider misin? Abi benim level alma şeyim tıkandı. Arkadaşlar level alamıyorum.
Abi 7 level kaldım ben.
Tolga level alamıyorum. Tıkandım ben. Dur bizim bir şey kesmemiz lazım. Tek başımıza kesmemiz lazım bizim.
Aa şunu keserim ben.
Oğlum dodo modo bir şey yok mu ya? <laughs> Bak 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 koşuşa bak koşuşa.
Aa!
Kanka top etti galiba seni.
Zehirlendim abi, öldüm.
Oğlum yanında raptorlar maptorlar var lan. Neyse ki ben arıyım.
Aa Dodo.
Arı. Parasaur sokacağım. Ne yapayım artık, yokluk.
120 level Dodo ne ya?
Arı. Vız vız vız. Parasaur'u sokabileceğim inşallah. Kaçma lan. Arkadaşlar ben kraliçe arıyım. Kovandan çağırdığım arı benden çok vuruyor.
<laughs> Neredesiniz?
Canım çıktı canım canım Tolga. Tolga dodo modo şu parasauru tutar mısın canım? Benim kanatlarım yoruldu da.
Abi ben Dodo avlıyorum. Ne parası harundan bahsediyorsun?
Arı koş. Ya kaplumbağa keseyim bari. Bunun götüne geçersem. Aa, bu kabuktan yemiyor lan. Ya beyefendi nice kaplumbağa mısınız? Oğlum bir lag var ya şu an bende.
Aa galiba kabilede değiliz, ondan olabilir mi?
Kabileyi alamıyorum ki sizi işte, hani olmuyor. Kabile yok dinozorlar.
Dur ben sizi alabiliyor muyum? <laughs>
Sürüne alsana beni kurt başkan. Arkadaşlar az önce kaplumbağa kestim. Bak arı soka soka kaplumbağa kesti. Arı arı. Soka soka.
Oğlum sal da level alayım lan, o kadar vurdum ben ona.
Kaplumbağa. Kanka arı soka soka kaplumbağa kesti ve
Dur hele seni kabileye alabiliyor muyum?
beni de alır mısın? Kurt. Kurt beni de al. Alo.
Yok abi alamıyoruz alamıyoruz.
Dur hele. Gel hele.
Alo lan vız vız lan.
Alamıyorum.
Alamıyor alamıyor.
Biz kaldık mı böyle vız vız?
Abi vallahi Dodo moda kes, bir şeyler kes. Ama bu sefer seni keseceğim, gel buraya.
Kanka ben zaten kaplumbağa kesiyorum.
Yoruldum.
Anlamadığın nokta şu, ölmüyor. Oğlum 24 level kaplumbağa kesiyorum lan.
Abi Dodoları falan kesik başta.
Ya kesmekte bir problemim yok.
Hasarım arttı benim. Ah canım da arttı. Tamam şimdi onlar düşünsün. Sıçtım ben.
Ben level alamıyorum. Benim öyle bir problemim var.
Yanında kim level alıyor acaba?
Kanka bilmiyorum. Bir tane de arım var kenarda. Arada o da sokuyor. Ben de sokuyorum. Bence bu kaplumbağa öldü.
<laughs> Ya fiziksel hasar yerine hep hareket hızına veriyormuşum diyorum. Niye olmuyor?
Götüm yoruldu. İğne sokmaktan götüm yoruldu. Biri yardım etsin, kurban olayım. İzliyorsunuz mu oradan ya?
<laughs> Geliyor.
Ho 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 ho.
Ulan keşke ben de maymun seçseymişim.
Ho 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 ho.
Keseyim mi?
Dur dur dur, kesme dur.
E kurtçuğum ben yine level alamadım.
Maymun bile vuruyor.
Ne yapacağız?
<laughs> Maymun bile daha çok vuruyor.
Arkadaşlar.
Şevket başkan olmuş muyum ben başkan?
<laughs> Olmuşsun kardeşim.
Arkadaşlar bir saniye.
Aa!
Aa, aa.
Lan ne oluyor lan?
Samet abi.
Oğlum ne çaldı, ne daldı lan bize? Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Şevket o Samet abinin ama sen bilirsin.
Şevket seni 8 saat içinde sahiplenebiliyorum galiba.
Bu dev arı ne?
Kanka bu dev arı benim, öteki de benim sol tosbih.
<laughs> Oğlum alan milletin içinde.
Ya birader adam ne güzel kurt aldı, biz gittik arı aldık. Ben gideyim bir dodo modo keseyim bari, özgüvenim yerine gelsin.
<laughs>
Yemin ediyorum özgüven problemleri yaşıyorum ya.
Gel takip edelim.
Dur şu arının özellikleriyle bir oynayayım. Arı, dev arı sen.
Nasıl ya? Ağaca çıkamayan maymun yaptı.
Arı dili ve edebiyatından arıca konuşarak anlaşıyoruz elemanla.
Minik bir dodo arıyorum. Minik. Sahiplenilmemiş.
Tuk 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 Şevket koş.
Dilpasor. Gel lan buraya.
Dur dur dur.
Kardeşim. Senin sürüne vızıldarım ha. Sürüsüne vızıldadım. Niye böyle yapıyorsun? Ulan alamıyorum işte level. Alamıyorum. Kraliçe arı olarak kaldım ortalıkta. Ya biri götünü siler bokuna atar. Biri gelir keseceğimi keser. Neyse ben uçabiliyorum ama ben toz olup gidiyorum ortalıktan kayboluyorum ya. Bu ne diyor ya?
Şevket.
Ya bak bok atıyor ya.
Fosil yığını ne Şevket? <laughs>
Hakir görme kurt efendi. Senden büyük dinozorlar var. Ey yavrum ey. Elin yumruğunu yemeyen kendininkini balyoz sanırmış.
Şevket şuraların bak bok olmamış. Şuraları da atalım. Ha.
Onlar birbirine bok atıyor.
Tamam.
Allah'ın bir arının yaşam mücadelesi. Acı dolu hikaye. Yemin ediyorum acı dolu hikaye ya. Kaç level bu parasaur? 72 mi? <laughs> Kurt oğlum var. Uçarak kesiyor ya bana kill vermemek için. Ay yemin ediyorum manyak ya. Dodolardan birini sal ne olur. Şerefsiz. Yapmayın lan. Lan dur Dodo'yla birebir atayım bir. Ha kestim Dodo'yu. Level?
Şevket o koşarı bana salsana ben keseyim.
Level yok. Arkadaşlar sineklikle kafama vurur musunuz iki tane? Ben hayatıma son vermek istiyorum artık.
Aa dur onu ben keserim Şevket dur. Tamam.
Ben hayatıma son vermek istiyorum artık ya.
Şunu da keseyim dur Şevket.
Abi bir saniye ben ayı olup geliyorum.
Şevket yardım et.
Sıkıldım bu hayattan.
Kaçıyor. Dur kaçıyor.
Ulan biri maymun biri kurt. Sabahtır can çekişiyorum.
Abo, abo.
Şevket 3K vurdun ölmüyor. <laughs> Şevket. Öldü mü?
<clears throat>
O neydi lan? Bu balık mı? Gel lan buraya. <laughs>
Arkadaşlar,
Samet abi. Ayı mı oldun?
babaannenize bırakmamaya geldim.
Gel bakalım ne olmuş Şevket.
Oho süper. Ama yardımınız lazım beyler. 3 tane dilo kovalıyor.
Hu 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 hu.
Arkadaşlar. Eski arı kovanının olduğu yere gelin.
Ora çok uzak.
700 metre uzaksınız bana. Dur ben siz gelene kadar bir farmlayayım.
Selamun aleyküm maymun kardeş. Lan dur, beni geçmişsin lan.
Nerede Samet abi?
Neredesin oğlum?
Neredeler? Nerede Şevket?
Ben de görmüyorum.
Şevket ne oldu bu acaba? Solucan falan mı oldu? Ne yaptı?
Kurbağayım lan.
<laughs>
Kurbağayım lan. Babaannenize bıraklamaya geldim kurbağayım.
<laughs> Nerede Şevket?
Nerede bu?
Oğlum balığa malığa gücüm yetiyor, en azından balık avlıyorum.
Gel Şevket, biz de Dino, ben Dilo Milo avlayayım, sen de git Rex Max avla. Parasaur'u bana salsana.
Bırak. Varak vurak. Oğlum neredesiniz lan siz?
Biz şey değil abi. Dışarıdayız. <laughs>
İkisi koalisyon kurmuş kasıyor. Biz de burada. Ey yavrum ey.
Eski arı kovanı burada. Neredesin abi?
Ben onun yukarılarındayım. Dur trike kesip geleceğim.
Ha kestim bak şu an abi.
Oğlum bu kurbağada bir dil var var ya. Yapıyor böyle. Üf. Ananı yiyeyim. Arkadaşlar kurbağa kardeş yattı.
<laughs>
Sizi görebiliyorum. Beni oralarda bekleyin.
Şevket. Şevket bugün trike kesiyoruz evet. Evet bugün trike bizi kesti. Şevket ne yapıyor? Şuradan göt. Al Şevket.
Al. Şuraya da. Biraz da şuraya.
Ah, tamam bir şey sol yanak. Kulaklarına da doğru. Aa, bacaklar.
Kamuflaj yapıyor Şevket değil mi?
Biraz, biraz daha arkaya.
Biraz oralara dur. Kuyruğun kalmış bak. Ha, kuyruk da tamam. Biraz da şuralara. Tamam tam bir bok adam oldu.
Aha buldum, kaplumbağa keseceğim ben.
Dur bakayım bu parasaur bana geliyorsa keseyim şunu.
Aha vallahi kaplumbağa kesiyorum.
Şevket. Kika vuruyorum lan artık Şevket. Abi küçücük maymun bile kika vuruyorsa artık yani sende bir sorun var.
<laughs>
Kardeşim küçücük maymunda değil problem. Problem sizde. Hayvan gibi geliştiniz. Beni dışladınız. Problem o.
Ya aldın abi arıyı. Götünü kaldıramıyorsun da.
Abi bir saniye lan, kaplumbağa evcilleştiriyorum lan. Kurbağa dilleyerek evcilleştirebiliyor.
O neymiş ya?
Neredesiniz lan siz?
Sen beni göremiyor musun?
Sabit dur. Sabit durmazsan göremiyorum.
Durdum.
Lan sabit dur. Benim Google Maps sabit.
Durdum.
Bekle geliyor. Görürsem geleceğim. Kanka benden 100 metre ileride suyun içinde misin şu an?
Yo dışındaydım.
Ben de suyun içinde gözüküyorum. Dur 300 metre.
Şevket.
Evet.
Sen nereye gittin? Aa orada ne yapıyorsun lan?
Kayaların arasına sıkışan kurbağa.
Hı?
Arkadaşlar ilk doğduğumuz noktaya bir gelebilir miyiz ya? Gerçekten ben yalnızlık çekiyorum ya.
Et istiyor mu kardeşim?
Gel. Doğduğumuz yere gidelim. Birileri bizi bulamamış.
Vırak da vırak, vırak da vırak. Anca zıplıyor, anca zıplıyor. Beyler selamun aleyküm. Arkadaşlar beni görüyorsunuz mu? Hop bir seni dinleyeyim. Hop. Hop bir seni dinleyeyim. Hop böyle bir... Oo çok sevindim seni gördüğüme. Böyle dilime dilime atar mısın boku kardeşim?
<laughs>
Nasıl? Aranızda en karizma benim oğlum, bak itiraf edin. Arkadaşlar bir saniye, bir kapak fotoğrafı için poz verebilir miyiz? Tolga üstüme çıkar mısın? Çıkamıyor. Beceremiyor çünkü.
Kayıyor.
Bir kıpraşmayın, bir poz verin ya ama. Ekibe bak ya.
Aa, aa.
Bok atan maymun, kurbağa ve 6K mı? Şevket sen bir hayvansın.
Abi 41 level olmuş. Bir zahmet vursun.
Ben de balıkları yiyeyim bari, ne yapayım?
<laughs>
<laughs> Yapacak bir şey yok. Ya uluyor da uluyor, uluyor da uluyor. Kanka o zaman bir şey diyeceğim. Herkes bir change dino desin. Dinozorları öldürün. Etoburların olduğu yerde doyup bir kapışalım.
Tamamdır. Change Dino. Yeni bunlarla mı devam?
Siz zaten bunlarla devam. Siz level aldınız zaten. Bak zor bölgesi var ya, kuzey bölgesi 1. Orada da o yeni dinozor oluşturmadan.
Hayda.
Dur bakalım Şevket'in 6K neye yarıyormuş?
Hadi bakalım.
Biz kurbağa olarak can çekişeceğiz de.
Kuzey 1'de doğdum ben direkt.
Ben de kuzey 1'de doğdum.
Doğar doğmaz da Dilo. Gel lan.
Beni görüyorsanız gelirsiniz.
Ben de doğdum.
Görüyorum kardeşim.
Akrep makrep var, korkuyorum.
Kanka vırak vırak diye geliyorum. Bak bak zaten beni nerede görsen tanırsın. Kurbağa Necmi. Hop. Kardeşim ne haber? Nasıl uçuyorum? Ha sen de çampileri tokatla. Ben de bunları bir yiyeyim. Oh.
Ben biraz can basayım. Burada can lazım gibi duruyor.
900 canım var. Aa geldi. Hadi gel boylarına göre birilerine dalaş. Kurt efendi. Kendi boyunda birilerine bulaş. Oğlum bir de hızlı koşuyor lan Tolga.
Kurt abi ne yani. Ben sıçmaktan koşamıyorum ki.
Vırak vırak. Bak hala parası ağır kesiyor. Vasıfsıza bak ya. Lan yürü, ileride T-Rex, Karno Marno var. Onları kes yürü. Vasıfsız ya.
Nerede abi? Aha orada.
Bak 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 ileride sürü var. Ben kurbağa olarak önden giriyorum, ben tanklarım. Benim tipim müsait. Aa değilmiş değilmiş. Bunlar çok korkutucu. Ananı yiyeyim. Şevket.
Tek attım.
Şevket top ettiler beni.
Alfa'ya tek attım.
Şevket. Tolga.
No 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 no.
<laughs> Tolga. Yardım edin lan. Aa Tolga tekledi mi onu?
<laughs> Evet.
Oğlum aranızda bir... Ulan. Niye ben böyle kaldım ya? Ben de karşıdaki T-Rex'le birebir atmaya gidiyorum lan. Oğlum müdahale ederseniz adam değilsiniz. Bak bu kadar diyorum.
Gel izleyelim. Nerede?
T-Rex Bronto'ya dalıyor, ben de T-Rex'e dalmaya gidiyorum. Bak suyun altından var ya adeta bir şey edasıyla gidiyorum.
Gel bakalım Şevket, gel sen de.
Hop.
Gel.
Lan T-Rex. Babaanneni dillerim lan. Anam Bronto bana da vuruyor. Lan bana vurma.
Şevket bunu salsan ne ben alayım. Eyvallah.
Şu T-Rex'e dalmayın. Onunla ben birebir atacağım.
T-Rex'e biz dalmıyoruz zaten. Sen dal. Ah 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 bir şey oldu Şevket.
Gel lan.
Lan T-Rex'e bak.
Oğlum T-Rex aldırış etmiyor ki bana.
Kör etti.
Vurma, onunla ben birebir atıyorum.
Ya bu bize vuruyor.
Ya kardeşim. Oğlum dilimle şamarlıyorum. Çocuk aldırış etmiyor ki bana.
Benim var ya.
<laughs>
Arkadaşlar kurbağayla T-Rex kesmedik de demeyiz. Yalnız ağzımda bir bok tadı var. Sen mi attın Tolga?
Olabilir.
Dilimi mi bokladın acaba? Aa, 15 level birden aldım lan. Öf. 15 level birden aldım. Dur bakayım kaç K vuruyorum onu bir öğreneyim. Ondan sonra ufaktan videoyu sonlandıralım. Vallahi biz oynarken keyif alıyoruz değil mi?
Ya.
Ben şu an keyif alıyorum ya.
Top gibi zıplıyorsun abi.
Ya ben şu an keyif alıyorum. Umarım bizimkiler de izlerken keyif alıyordur. Sonraki bölümde de aynı böyle bir macerayla devam edeceğiz babuşlar.
Bizim bok atanım.
Ama önce bir Bronto'ya gidip hasarımı öğrenmek istiyorum. Ve Tolga minicik kurbağayla neler yaptı? Kurbağa diyorum minicik şeyle.
Of. Şevket gördün mü hasarı?
Evet.
Arkadaşlar 2K vuruyorum Bronto'ya.
Bronto avcısı maymun geliyor.
Bronto geliyorum.
Kanka 3.5K vurdum.
Şevket hayır. Aa oha.
O neydi? <laughs>
Hadi bakayım.
Oğlum güzel kestik ya, güzel güzel. Babuşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun.
Level aldım.
Sonraki videolarda görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın. Bir saniye şöyle de bir kapamadan kapak fotoğrafını da alayım. Haydi bay bay.